Efendim merhaba, iyi akşamlar. Son saatlerde, son dakikalarda yaşanan gelişmelerle birlikteyiz. Şimdi bir son dakika gelişmesi var ekonomiyle ilgili. Bu herkesi, hepimizi ilgilendiren bir gelişme. Hemen ona yer verelim. Hayatımıza yeni yeni vergiler geliyor değerli seyirciler. Yeni yeni vergiler geliyor. Bunlar önemli. Vergi yükü altında ezilen bizlere, ki dünyada en fazla kalem başına vergi alınan ülkelerden biri Türkiye ve en fazla çeşitli vergiler alınmasına rağmen vergi oranlarının da yüksek olduğu ülkelerden biri Türkiye. Şimdi yeni alınan karara göre henüz resmileşmedi sanırım. Evet, henüz resmileşmemiş ama resmileşecek tabii ki önümüzdeki haftalarda. Şimdi AK Parti'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdiği yasa teklifine göre vergi usul kanununda bazı değişikliklerin yapılması öngörülüyor. Buna göre limiti 100.000 TL ve üzeri olan kredi kartlarından yıllık 750 TL savunma sanayine katkı payı alınması öngörülüyor. Gayrimenkul alım satımında alıcı ve satıcıdan ayrı ayrı 750 TL devlet komisyon alacak. Tapu işlemlerinde 375 TL komisyon artı alınacak. Ayrıca motor silindir hacmi 100 santimetre küpün altında olan motosikletler ve motorlu taşıt motosikletler de motorlu taşıtlar vergisine tabi olacak. Böyle bir yeni vergilerimiz gelecek. Ama bununla birlikte değerli seyirciler, şimdi şöyle sıfır araçların tescil işlemlerinde 3000 TL, ikinci el araçların her çeşit satış ve devrinde 1500 TL ek vergi, ek ücret alınacak. Sonra noterlik ücreti alınan diğer işlemlerde de işlem başına 75 TL ek vergi, ek ücret alınması öngörülüyor. Bununla birlikte küçük motosikletlerden de motorlu taşıt vergisi alınması öngörülüyor.
Pahalı saatlerden ek vergi alınması öngörülüyor. Şimdilerde hani moda olan nedir? Böyle duvar saati büyüklüğünde koca koca saatler bileklere takılıyor erkekler tarafından. Ama tabii kalıbı büyük olan, kemiği kalın olan erkeklere tabii ki yakışıyor. Ama böyle ince, narin erkeklerde duvar saati büyüklüğünde saatleri kollarına <laughs> taktığı zaman da aslında biraz komik duruyor. Pahalı saatler oluyor bunların büyük bir çoğunluğu da. Hatta 10 trilyona yakın bedeli olan saatler var. İşte bu saatlerden ek vergi alınacak. Artı dronlardan da vergi alınması gündemde. Bu önemli. Şimdi tabii yeni yeni vergiler geliyor. Yeni yeni vergilerle ilgili AK Parti düzenlemesini Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunacak bir teklifle. Hayatımızda yeni yeni vergiler olacak. Bu hepimizin biraz canını sıkacak. Ama bakalım nasıl olacak? Vatandaş, emekliler, memurlar, bununla birlikte işçiler buna nasıl bir tepki gösterecekler? İşte bu haber güncellendi. Diyor ki şaka değil, artık taktığımız saate de vergi ödeyeceğiz diyor. Böyle bir haber güncellendi. Fiyatı 5.000 lira ve üzerinde olan, bakın 5.000 lira ve üzerinde olan kol saatleri için %20 ÖTV alınacak. Özel tüketim vergisi alınacak. Aslında şöyle, dünyadaki bazı ülkelerde sosyal adaleti sağlamak için bu vergiler alınıyor. Örneğin kristal avizelerden, çok pahalı mutfak eşyalarından, çok pahalı kıyafetlerden alınıyor. Dünyanın bazı ülkelerinde vergiler lüks ihtiyaç maddelerinde, malzemelerinde pahalı. Ama o ülkelerde tabii sosyal adaleti sağlamak için bu vergiler yüksek ve alınan o yüksek vergiler de yine sosyal adaleti sağlamak için harcanıyor. Ama bizim ülkemizde zaten bir sosyal adaletsizlik var. Bu vergilerin gelmesiyle de bu sosyal adaletsizlik belki daha da derinleşecek. Bizim ülkemizde de zaten alt gelir grubu üst gelir grubuna özendiği için üst gelir grubunun eşyalarını kullanmaya hevesli olduğu için düşük gelirli insanlar daha fazla vergi ödemek zorunda kalacaklar. Şimdi devam edelim efendim. Son saatlerde yaşanan diğer gelişmeler nelerdir diye şöyle bir Bakalım ve gelelim diğer konulara. Şiddet hala Türkiye gündeminde, şiddet hala Mersin gündeminde. Bu şiddeti toplumda sosyal çözülmeyi, toplumda dini, milli değerlerden uzaklaşarak şiddet vakalarını, yaşanan şiddet vakalarını en aza indirmek amacıyla ilgili bakanlıklar çalışmalarını yapıyorlar. Bu çalışmaların umut ediyoruz ki meyvelerini önümüzdeki süreçte, yakın bir süreçte görürüz. İlgili bakanlıklar derken sadece Adalet Bakanlığı'nı kastetmiyorum. Tabii Milli Eğitim Bakanlığı'nı kastediyorum, Sağlık Bakanlığı'nı kastediyorum, bununla birlikte Diyanet İşleri Başkanlığı'nı kastediyorum. Topyekün ilgili bütün bakanlıkların bu şiddet konusunu, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nı kastediyorum. Herkesin, bütün bakanlıkların işin içine girerek ve vatandaşların da hani söz var ya, elini taşın altına koyarak bu şiddet konusunu bir an önce ülkemizden, toplumumuzdan yok etmemiz gerekiyor. Ama tabii ki bu düşünceler içerisindeyken şiddet vakaları da habire yaşanmaya devam ediyor. Örneğin taciz. Şimdi durup dururken bir kız öğrenci servisle okuluna gidiyor. Okulundan çıktı, servisine bindi. Servisi evine yakın bir noktada kız öğrenciyi indirdi. Kız öğrenci de evine giderken, evine doğru yürürken bir sapık, üstelik o sapığın da 20'den fazla suç kaydı olduğu belirlendi ve 20'den fazla suç kaydı varken bu kişi öyle çok yüksek, nasıl desem, çok zamanlı, yüksek zamanlı da bir ceza alıp da cezaevinde de kalmamış. Motosikletle kızın önünü kesiyor ve kızı taciz ediyor ama o kişi yakalandı. Adana'da lise öğrencisi bir kızın önünü keserek taciz eden kişi yakalandı. Olay Seyhan ilçesine bağlı Havuzlubahçe mahallesinde yaşandı. Lise öğrencisi kız, öğrenci servisinden inip evine gittiği sırada motosikletli bir kişi önünü keserek tacizde bulundu. Lise öğrencisi kız kaçarak babasını aradı. Baba kızını korku içerisinde görünce polise şikayet etti. Şikayet üzerine Seyhan Emniyet ekipleri olayın peşine düştü. Polisler bölgeden toplanan güvenlik kameralarından yaklaşık 100 saatlik görüntüleri inceledi. Tacizde bulunduğu öne sürülen kişinin 31 yaşındaki Oktay S. olduğu belirlendi. Oktay S. Sarıçam mahallesindeki evinde saklanırken yakalandı. Oktay S'nin tacizde bulunduğu sırada kullandığı motosikletin çalıntı olduğu, başka bir çalıntı motosikletin plakasını o motosiklete taktığı belirlendi. Çocuğa cinsel istismar ve hırsızlık suçlarından şüphelinin toplam 24 suç kaydı olduğu da belirlendi. Tacizci Oktay S. tutuklandı.
Adım. Yavaş yürü ki adım atma.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde de çocuklar okuldan çıktılar. Güle oynaya evlerine giderlerken yolun üzerindeki yaşlı bir kişi gürültü yapmayın dedi, çocuklara saldırdı. Saldıran kişinin oğlu da geldi, bir çocuğu dövdü.
Onlar motorlu. Amca onlar motorlu. Amca onlar motorlu.
Hatay'ın Samandağ ilçesinde Adem Nural Ortaokulu'nda öğrenci olan 12 yaşındaki YEÖ kurs sonrasında arkadaşlarıyla birlikte eve giderken okula yakın bir yerde yaşayan SN çocukların gürültü yaptığını iddia ederek 12 yaşındaki öğrenciye saldırdı. Kısa bir süre sonra o kişinin oğlu da 12 yaşındaki çocuğu darp etti.
Onlar motorlu. Amca onlar motorlu. Amca onlar motorlu.
Dövülen çocuğun ailesi 112 acil çağrı merkezine ihbarda bulundu. Olay üzerine başlatılan soruşturmada çocuğu darp eden kişiler ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Evet, şiddet olayları devam ediyor. Şimdi İzmir'e gideceğiz. İzmir'de de yine bir şiddet var. Bir sendikacı eline balyozu aldı. Birkaç gün öncesinde tartışmış olduğu otogar müdürünün odasını bastı, balyozla makam masasını parçaladı.
Bir sakin ol ya. Bir sakin ol abi. Abi bir sakin ol.
İzmir'in Çiğli ilçesinde bir sendika temsilcisi müdür odasına balyozla dalarak masayı parçaladı.
Bir sakin ol ya. Bir sakin ol abi.
Çiğli'deki Eshot Garaj Müdürlüğü'nde geçtiğimiz günlerde gergin anlar yaşandı. Sendika temsilcisi seçimleri öncesinde bir konudan ötürü öfkelenen DİSK'e bağlı Genel İş Sendikası Karşıyaka Garajı temsilcisi Oğuzhan Alkan müdür odasına balyozla daldı.
Bir sakin ol ya. Bir sakin ol abi. Abi bir sakin ol.
Odada bulunan diğer kişiler Oğuzhan Alkan'ı sakinleştirmeye çalıştı. Oğuzhan Alkan hakkında soruşturma başlatıldı ve bu olay sonrasında temsilci olarak aday gösterilmedi.
Bir sakin ol ya. Bir sakin ol abi. Abi bir sakin ol.
Abi ya.
Sakin ol. Sakin ol.
Şunu bırak. Bırak şunu. Bırak şunu. Bırak şunu bırak. Tamam. Tamam. Tamam.
Adana'da da bir kadın eşinin uyguladığı şiddetten bıktı. Babasının evine sığındı. Koca kardeşini de yanına aldı. Kadının, eşinin babasının evini, yani kayınbabasının evini bastı. Eşini dövdü. Bir de kayınbabasının evine molotof kokteyli atıp yaktı. Eşinden şiddet gören ve bu duruma dayanamayan Fadime Ö, eşini terk ederek babası Osman Göğebakan'ın evine sığındı. Eşi Eren Ö ve kardeşi Mert, Osman Göğebakan'ın evini bastı ve Fadime Ö'yü darp etti. Daha sonra da eve molotof kokteyli attı. Saldırı nedeniyle evde kısmi hasar oluşurken yaralanan Fadime Ö hastaneye kaldırıldı. Saldırgan kardeşler gözaltına alındı. Van'da 100. Yıl Üniversitesi Çocuk Gelişimi öğrencisi Rojin Kabaiş kaybolmuştu. Rojin günlerdir aranıyor. Geride bıraktığımız gün Rojin'in başörtüsü bulundu sahilde. Aile evet bu başörtüsü Rojin'e ait dedi. Başörtüsünün bulunduğu yerde arama çalışmaları yoğunlaştırıldı. Van 100. Yıl Üniversitesi öğrencisi olan 14 gündür aranan Rojin Kabaiş'e ait başörtüsünün Van Gölü sahilinde bulunması üzerine bölgede yoğun çalışma başlatıldı. Van 100. Yıl Üniversitesi Eğitim Fakültesi Okul Öncesi Öğretmenliği 1. Sınıf öğrencisi 21 yaşındaki Rojin Kabaiş, üniversiteye yeni kayıt yaptırdıktan sonra Diyarbakır'dan Van'a geldi. 25 Eylül günü yurda yerleşti. 27 Eylül 2024 günü ise kaldığı yurtta yemek yedikten sonra Van Gölü sahiline inmek üzere yurttan ayrıldı. Güvenlik kameralarına yansıyan görüntülerde üstünde eşofmanları olan ve turnikeden geçtiği sırada telefonla ilgilendiği görülen Rojin'den 14 gündür haber alınamıyor. Diyarbakır'dan gelen baba Nizamettin ve anne Aygül Kabaiş de yakınlarıyla birlikte arama çalışmalarını takip ediyor. Geçen gün Van Gölü kenarında Rojin'e ait başörtüsü bulundu. Başörtüsünün bulunduğu bölgede ekipler çalışmalarını yoğunlaştırdı.
Narin'den yeni haber var mı? Yok. Narin soruşturması devam ediyor. Son açıklamayı Diyarbakır Valisi yaptı. Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu, Narin Güran cinayetine ilişkin açıklama yaptı. Vali Zorluoğlu, adli sürece herkesin sabırla saygı göstermesi gerekiyor dedi.
İdari süreç Narin kızımızın cenazesinin bulunmasıyla sona ermiştir. Bu andan itibaren süreç adli bir süreçtir. Dolayısıyla Cumhuriyet Başsavcılığımızın koordinasyonunda bir başsavcı vekili ve 4 tane savcımızın çalıştığı, yoğun gayret gösterdiği, jandarmamızın ve diğer emniyet güçlerimizin destek verdiği bir adli süreç devam ediyor. Bu adli sürece herkesin sabırla saygı göstermesi gerekiyor. Titiz bir çalışma yürütülüyor. Cinayetin bütün yönleriyle açığa çıkarılması için arkadaşlarımız gayretle çalışıyor. Dolayısıyla burada çok aceleci davranmamak lazım. Ve sağlıklı bir şekilde bu adli sürecin tamamlanmasını da beklemek lazım. Onu ifade ederek ben yetineyim çünkü konu adli bir konudur ve adli süreci devam eden bir konuyla ilgili bizim çok fazla bir şey söylememiz doğru olmaz.
Narin Çocuk cinayetine ilişkin anne, abi ve amcaların da aralarında olduğu 12 kişinin tutukluluk hali devam ediyor. Uyuşturucuyla mücadele hızlı bir şekilde devam ediyor. İçişleri Bakanı Sayın Yerlikaya açıkladı. 53 ilde uyuşturucu üretenlere ve satanlara baskınlar yapıldı. Eş zamanlı baskınlarda yüklü miktarda uyuşturucu ele geçirildi ve çok sayıda kişi yakalandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Başkanlığı koordinesinde İl Emniyet Müdürlüklerince 53 ilde narkoçelik 43 operasyonları düzenlendi. Operasyonlarda 1 ton 392 kilogram uyuşturucu maddeyle 752.261 uyuşturucu hap ele geçirildi. Ayrıca operasyonlarda 335 kişi de yakalandı. Sahte içki konusunda insanları zehirleyen, öldüren veya kör eden sahte içkiler konusunda epey bir zamandır bir olay yaşanmıyor gibi gözüküyordu. Ama son yapılan denetimlerde Osmaniye'de bir atölyede ki o atölyeye jandarma baskın yaptı. Baktı ki orada sahte alkollü içki üretiliyor ve üretilen sahte alkollü içkinin yüzey temizleyici bandrolüyle, etiketiyle, irsaliyesiyle Türkiye'nin dört bir tarafına gönderildiği hem de kargo firmalarıyla gönderildiği belirlendi ve bu içkilerden içen bir kişi de İstanbul'da hayatını kaybetti.
Osmaniye'de jandarma ekipleri tarafından yüzey temizleyici adı altında kargo firması üzerinden alkol gönderen kaçak imalathaneye operasyon yapıldı. Operasyonda piyasa değeri 2 milyon 500 Türk lirası olan etil alkol ele geçirildi. 2 kişi gözaltına alındı. Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı ekiplerince Tahtakale ilçesi Kışla Mahallesi Küçük Sanayi Sitesi'ndeki bir imalathaneye baskın yapıldı. Baskında piyasa değeri 2 milyon 500 bin TL olan 3960 litre etil alkol ve alkollü içki yapımında kullanılan malzemeler ele geçirildi. Ayrıca İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da sahte içki nedeniyle zehirlenen 6 kişiden ikisinin hayatını kaybetmesi sonrasında tekel bayisi mühürlenerek kapatıldı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü ekipleri sahte içki satışı yapan 2 kişiyi yakalayarak gözaltına aldı. Nevşehir merkezli birçok ilde operasyon yapıldı. Dolandırıcılık çetesine yönelik olarak dolandırıcılık çetesi yöneticisinin, liderinin de Diyarbakır'da bir berber olduğu belirlendi. Çok sayıda kişi yakalandı. Nevşehir merkezli aralarında Mersin'in de olduğu 19 ilde suç işlemek amacıyla örgüt kurma ve nitelikli dolandırıcılık operasyonu yapıldı. 1500'den fazla kişiyi mağdur ettiği belirlenen suç şebekesinin 76 üyesi Nevşehir Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adli makamlara sevk edildi. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yurt dışından kayıtlı olan yabancı numaralar üzerinden mesaj göndererek müştekilere Google Haritalar uygulamasında belirtilen şirketlere yorum yapıp puan verilmesini sağladığı ve görevleri yerine getirenlere küçük ödemeler yapılarak güven sağlandığı, daha sonra da yüksek ödemeler yapılabilmesi için VIP gruba geçiş parası talep edildiğini belirledi. Polisin 16 ay süren teknik ve fiziki takibi sonrasında müştekilerden toplanan paraların izlerini kaybettirmek için farklı hesaplara, daha sonra da kripto para hesaplarına paraların aktarıldığı ve paraların son olarak hiçbir kripto borsasına veya kişiye ait olmayan soğuk cüzdanlarda toplanarak nakde dönüştürüldüğü tespit edildi. Çete liderinin Diyarbakır'da berberlik yaptığını belirleyen ekipler operasyon için düğmeye bastı. 19 ilde toplam 95 adrese eş zamanlı baskınlar yapıldı. 92 kişiden 76'sı yakalanarak gözaltına alındı. Nevşehir Emniyet Müdürlüğü'ndeki işlemleri tamamlanan kişiler Nevşehir Adliyesi'ne götürüldü.
Mersin'de Akdeniz ilçesinde tren garının karşısındaki tarihi bir bina 3 Ocak Ortaokulu, İlkokulu olarak yıllarca öğrencileri okuttu, öğrencilerin mekanı oldu. O bina geride bıraktığımız yıllarda boşaltıldı. Tarihi bir bina olduğu için restorasyon kararı alındı, etrafı çevrildi, tadilat çalışmasına başlandı. Dün gece o binanın çatısında yangın çıktı. Mersin'de geçen yıllarda boşaltılan ve tarihi olduğu için tadilat gören eski okul binasının çatısı yandı. Akdeniz ilçesi İstiklal Caddesi üzerinde bulunan restorasyon halindeki eski okul 3 Ocak Ortaokulu'nun çatısında gece saatlerinde yangın çıktı. Yanıcı maddelerin yoğunluğu nedeniyle alevler kısa sürede tüm binanın çatısında etkili oldu. Yangına Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı itfaiye ekipleri müdahalede bulundu. Yangın ekiplerin uzun uğraşları sonucunda kontrol altına alınarak söndürülürken binada büyük çapta maddi zarar meydana geldi. Bütün imkansızlıklara rağmen iyilik iyidir. İyilikten uzaklaşmamak gerekiyor.
İyilik kültürle artar, sanatla şekillenir diyerek Yenişehir Belediyesi Uluslararası Kültür Festivali'ni başlatıyor. Mersin Yenişehir Belediyesi 12-20 Ekim tarihleri arasında Uluslararası Yenişehir Kültür Festivali'ni düzenleyecek. 9. Mersin Kitap Fuarı da bu festival kapsamında gerçekleştirilecek. Festivalin Mersin ve Yenişehir'in sanatsal ve kültürel kimliğini güçlendirmeye katkı sunacağını söyleyen Yenişehir Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit, şair, yazar Özdemir İnce ve Feridun Andaç'ın katılımıyla festival basın toplantısı düzenledi.
Şimdi de bir kültür festivali, uluslararası bir kültür festivali ile kentimize değer katmaya, kentimizde yeni bir yol açmaya gayret ediyoruz. Bu 9. CNR tarafından düzenlenen bir kitap fuarımızla desteklenmekte ve aslında bir sinerji oluşturuyoruz. Burada çok kıymetli kurumlarımız var bize destek olan. Başta Mersin Ticaret Sanayi Odamız, Gazeteciler Cemiyetimiz bizi desteklediler. Festivalimizin onur konuğu Sayın Özdemir İnce. Kendisi Mersin'in yetiştirdiği değerlerden. Evet, aynı zamanda festivalimize Sayın Feridun Andaç katılıyor. Sizler de hoş geldiniz. Yine uluslararası şair, yazar Nuri Cerrah gibi kıymetli isimler de vatandaşlarımızla buluşacak. Yenişehir Belediye'miz yine Ülkü Ongun Kütüphanesi'ni açtı. Allah'tan rahmet diliyorum. Geçtiğimiz ay kaybetti kendisini. Yenişehir Belediye'mizin Nuri Ulusu Kütüphanesi 2023 yılında açtık. Şu anda hizmet vermeye devam ediyor ve şu anda inşaatı, kaba inşaatı tamamlanmış durumda olan Ağustos ayında temelini attığımız Leyla Kür Kütüphanesi ki burada bir oyuncak müzesi de kuracağız. Yine Yenişehir Belediyesi Emine Halil Aydemir Kültür Kompleksi Batıkent Tehriçam Mahallemizde mahallelerimizin ortak noktasında yer almakta. Yani kültür sanat faaliyetlerini, çocuklarımızın doğru bir eğitim alması için onlara uygun ortamın hazırlanması noktasında çabalarımızı eksik etmeyeceğiz, artırarak devam ettireceğiz. Yenişehir'e bu yakışır diyorum. Katılımınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Güzel bir etkinlik olmasını ve kentimize değer katmasını diliyorum.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66. Efendim gelişmeleri aktarmaya devam edeceğiz. Bizde kalın, hoşça kalın.
İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel TV, Mersin'in Haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.